Arkadaşlar merhaba. Bugün farklı bir içerikle geldim. Rastgele bir takipçimin yanına ışınlandım ve evini ziyaret edeceğim. Ee, burada takipçimi görüyorsunuz. Bana minik bir hediye vermek istiyor. E ben de ona minik bir hediye vereyim o zaman. Bakalım şuraya hemen bir mantikor yazalım ve verelim. O da bana doğa ayıcığı veriyor. Burada ona teşekkür ediyorum ve öpüyorum. Bu arada takipçimle uyumumu görüyorsunuz. <laughs> Evet. Burada böyle minik danslar, minik şovlar yapıyorum. Siz de görüyorsunuz. Bir de popişimi sallıyorum. Çünkü dansım böyle. Burada bekliyorum takipçimi. Ne yapıyor? Hop. Vereyim peti çıkart diye. Burada ona bir kalpli göz atıyorum ve evine doğru gideceğim. Çünkü evini görmek istiyorum. Hadi gidelim bakalım evine. Vay, vay canına. Arkadaşlar evine bakın. Burada bir kreatörle fotoğrafını görüyoruz. Ey, aa, değiştirdi. Bakınız artık ben varım. Teşekkürler. Evet. Bakalım başka ne var evinde. Bunu size gösteriyorum ama detaylı. Görün çünkü o benim. <laughs> Tamam şimdi gidelim bakalım. Küçük mü burası? Yo, bu yanları var herhalde. Şöyle gidiyorum. Burada bir kapı gördüm arkadaşlar. Bu kapı neymiş bakalım. Açıl susam açıl. Evet. Vay. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel yapmış. Tebrik ediyoruz buradan. Ben çok beğendim. Varım. Gizli geçit. Aa, gizli geçit falan yapmış. Bakalım nereye taşıdı beni. Amanın. Bu ne ya? Arkadaşlar nasıl yapmış bunu? Wow. Ben şaşkınlık. İndim şöyle bir dolanayım bakayım. Bir yerlerden geçebiliyor muyum diye kontrol ediyorum. <laughs> Bu evde her şey çıkabilir çünkü. Çok güzel. Vallahi çok beğendim arkadaşlar. Bu arkadaşımızın evini bayıldım. Bakalım nereye götürüyor. Vay. Kız sen bu evi nasıl yaptın kız? Ben de istiyorum bu evden ya. Çok beğendim arkadaşlar gerçekten. Arkadaşımızı tebrik ediyorum. Eline emeğine sağlık. Mükemmel bir ev yapmış. Bayıldım yani. Diyecek fazla söz yok. Burada inmiyorum inadına kucağına. Belki başka gizli yerler de vardır beni götürür diye. Ama kalmadı sanırım. Tekrardan evini beğendiğimi dile getirmek istiyorum. Çok, çok, çok.